Danla Bilic diye bir kız var orada yani ben öyle bir karakter koydum ortaya ve o mesela benim gerçekten olmak istediğim kız. Hep kendine çok aşık, hiçbir şeyi takmayan bir kız o mesela. Çünkü o olmak istiyorum ve onu yaşıyorum kameranın önünde.
Ama o değilim.
Bir tık oyum ama tabii ki yüzde yüz o değilim. Mesela insanlar ben bir yere gittiğimde bana şey diyorlar, ne kadar kibarmışsın. E şimdi ben ne yapacağım ki mesela buraya girerken, hello hoş geldin, senin saçın çok çirkin, sen şöyle. Hani YouTube kanalına baktığınızda böyle bir kız var orada. E şimdi ben öyle bir kız olamam, nasıl olayım, değilim öyle bir kız.
Ya bir de bu sosyal hayat olur mu yani?
Heh yani. O yüzden ben orada bir kız yarattım, Danla adında. Çok eğlenceli, hiçbir şeyi takmıyor, kimseyi sallamıyor. Bazen hayatta başına kötü bir şey geliyor ama onu buraya yansıtmıyor. Niye yansıtsın ki? Kimse dert dinlemeye gelmiyor benim YouTube kanalıma. Bazen oyum, bazen o değilim yani. Çünkü mesela bir şey söyleyeyim. Ben olmak istediğim insanı izlerim. Ya da bir şey öğrenmek istediğim insanı izlerim. Ben mesela Danla'yı niye izlerim? Çok güçlü geliyordur bana. Ama aslında Danla o kadar güçlü bir kız değil belki gerçek hayatında. Hatta biri Ekşi'ye yazmıştı. Yine bir olay oldu tabii ki. Yine herkes bana yardırıyor falan. Siz Danla Bilic izliyorsunuz dedi. Damla Aktepe'nin ne yaşadığını bilmiyorsunuz siz dedi mesela. Çok dramatik belki ama çok doğru yani. Tabii ki o kız değilim tamamen. Keşke olsam.